Efendim tekrardan hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Biraz gecikmeli girdik, biraz ses problemimiz vardı. Bir de hazırlıklarımız uzun sürdü ama şimdi size Aikido ile yüz yüze gerçek anlamda platformumuzla tanışacağım. Engin Hocam hazırız değil mi?
Biz hazırız. Az önce takım elbiseli bir adam vardı. Şimdi özel bu kıyafetleri giyen adamlar gördüm.
Evet, ben de size uyum sağladım zaten bugün tulumları giydim.
Harika. Evet, harika. Kıyafetiniz harika.
<laughs> Süper.
O zaman başlıyoruz sizle Aikido'ya öncelikle.
Evet, aynen öyle hocam.
Ekibimi tanıştırayım öncelikle isterseniz.
Lütfen.
Değerli arkadaşlarımdan birinci dan eğitmen arkadaşlarımdan Hakan Beytaş. Selahattin Bey'i zaten değerli dostumuzu tanıdınız az önce.
Geldiniz. Evet.
Yine Japonca öğretmeni arkadaşımız, engelli arkadaşlarımıza Japonca öğretecek Esra Koparan, Japonca ve İngilizce öğretmeni mezunu.
Hoş geldiniz diyorum stüdyomuza, şeref verdiniz.
Evet, arkadaşlarımla şimdi Aikido nedir? Neler yapabiliyoruz? Selahattin Bey'in neler yaptığı onu göreceğiz.
Evet, aynen hocam.
Bu konuları aktaracağız.
Evet hocam, ekran sizde diyelim o zaman, sizi izleyelim.
Peki. Peki. Hay. Onegaishimasu. Evet. Aikido dediğim gibi sevgi, barış yolu, uyum yolu, içimizdeki enerjiyle uyum yolu. Şimdi Selahattin Bey'den Esra Hanım'a birkaç teknik yapmasını rica ediyorum. Buyurun lütfen. Selahattin Bey'in doğuştan kalça çıkıklığı var ve yıllar önce tanıştık. Şu anda işte engelli Aikido'muzda Aikido takım lideri olarak bir görev yapacak.
Hı hı.
Arkadaşlarımızla çalışırken onlara yardımcı olacak. Kalçası ona büyük sıkıntılar yaratıyordu. Daha sonra bol antrenmanla bunu sağladık. 23 Şubat 2013'te ilk seminerimizi yaptığımızda Federasyon Teknik Kurul Başkanımız Sayın Tanser Kılıç bizi ziyaret etti, sağ olsun onurlandırdı.
Hı hı.
Orada herkesin önünde de Shodan, birinci dan seviyesine geçti. Kendisine söylemedik, sürpriz olarak sadece hareketler yapar mısınız dedik. Yani stüdyoda şu an yapıyor gibi zannetti.
Hı hı.
Ve tabii biz bütün soruları sorduk, teknikleri sorduk ve o gün sınavını yapmış olduk. Sınav deseydim heyecanlanacaktı çünkü.
Hocam peki şu anda Esra hocamla çalışıyor Selahattin Bey.
Buyurun. Evet.
Ancak hem kadına hem erkeğe sanıyorum farklı uygulamaları var. Birazdan da Hakan Bey'e de savunma sanatının noktası var mı?
Yok, hayır. Her ikisine de aynı teknikleri yapabilir.
Hı hı.
Yani bayanlarla da, yani biz şey dedik, bayanlar erkekler Aikido'yu aynı salonda yapabilirler.
Hı hı.
Amacımız herkes aynı tekniği yapıyor. Hiç farklı teknikler yok.
Hı hı.
Devam lütfen arkadaşlar. Sen tekniklerine devam et. Ben bu arada anlatmaya da çalışayım.
Esra Hanım şu anda kahverengi kemer seviyesinde. Aikido'da beyaz kemer, kahverengi kemer ve siyah kemer var.
Hı hı.
Ama çocuklarımız eğlensinler, derece belli olsun diye beyaz, sarı, turuncu kemerler aslında hiç hoşlanmadığım şeyler. Beyaz kemerse beyaz, sonra kahverengi olmalı. Bu mistik bir düşünce.
Hı hı.
Beyaz kemerinizi hiç yıkamıyorsunuz. Zaman içerisinde kahverengileşiyor.
O güzelmiş.
Yıkamıyorsunuz, zaman içerisinde simsiyah oluyor ve daha sonra benim kemerimden bir parça göstereyim.
<laughs> Evet.
Zaman içerisinde parçalanarak tekrar beyaza dönüyor. Yani beyazdan geldik, beyaza döndük.
Evet.
Şu anda devam edelim.
Süper.
Ben de biraz tekniğinizi anlatmaya çalışayım. Şimdi engelli dostlar arkadaşlarım veya engelsiz olan herkes Aikido yapabilecek. Şu an Kote Gaeshi denen bir teknik yapıyor.
Hı hı.
Kendisini çapraz tutturuyor.
Hı hı.
Öyle bir atak oldu ve çekildiğinde. Önce bir atak yapıp vurdu. Ayağının el verdiği kadarını yaptı ve karşıdaki kişiyi ekarte etti.
Hı hı.
Gerçek, bunlar tabii şu an bir şov amaçlı yapılan şeyler ama gerçek saldırılarda da Selahattin Bey çok iyidir. Kendini gerçekten korur.
Hı hı.
Amacımız birbirimize zarar vermemek, sokakta tehdit altında kalırsak zarar vermek. Yani daha doğrusu zarar vermekten kastım şu, karşı tarafa yapma. Bak tehlikeli bir sanat yapıyorum, canını yakıyorum. Ama çok zor durumda kalırsanız evet kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yamei, yamei lütfen. Evet. Şimdi biraz daha üst kemer olan, Shodan seviyesinde olan Hakan Bey'in üzerinde üst kemer tekniklerini uygulasın. Kote Gaeshi'nin Esra'nın düşüşünü gördük az önce.
Hı hı.
Şimdi ileri seviyede olursa Hakan nasıl düşecek? Evet.
Hı hı.
Kote Gaeshi lütfen. Evet. İleri seviyede düşüşlerde gördüğünüz gibi beden uyum içerisinde bir havada takla atıyor.
Hı hı.
Aslında bu işi yaptırtan Selahattin Bey'in bileğe yaptığı bir hareket. Ve Hakan Senpai'm, kıdemli öğrenci demek Senpai, ona uyum sağlamak zorunda.
Hı hı.
Sağlamaz ise bileği kırılıyor. Sokaktaki bir insan bu taklayı atamıyor. Bilek zaten kırılabiliyor.
Kırılıyor.
Evet. Shihonage omote, junte katate tori shihonage omote, junte, junte, junte. Şimdi her şey bir uyum içerisinde.
Hı hı.
Yani bazen bayanlarla çalışıyoruz, insanlar soruyorlar ya hocam biz böyle evet düşebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi yavaş bir şekilde evet bunları önce, yani biz nasıl çocukken emekliyorduk?
Burada düşüş tekniği de çok önemli değil mi hocam? Hı hı.
Önce emekleme denen bir şey, birazdan onları da göstereceğim. Şimdi Selahattin Bey'in ayağı sıkıntılı fakat o da bunu aştı. Aynı teknik Kote Gaeshi'de Selahattin Bey'in düşüşünü görelim. Hakan.
Lütfen.
Evet.
Süper, tebrik ediyoruz.
Süper. Hakikaten süper.
Hakikaten süper.
Devam lütfen.
Alkışlanacak hareket.
Shihonage lütfen. Omote.
Şu anda kalça çıkıklığı yaşamış bir arkadaşımızın hareketlerini görüyoruz ama tekerlekli sandalyeli bir arkadaşım da bunu yapmasa da o inanılmaz şeyler yapabiliyor bize.
Hı hı.
Oturduğu yerden bizim canımızı çok yakabiliyor. Demin az önce ilk yayında aradaki röportajımızda anlatmıştım. Böyle bir sarılmayı yapmıştı.
Hı hı.
Ve Tuna isimli arkadaşım demiştim ya, ben bayağı çünkü arkadan bir müsaade et lütfen. Kadraj tamam. Şu şekilde.
Şöyle dönebilir miyiz?
Evet. Evet.
İzleyicilerimiz daha rahat görsünler.
Bu tekerlekli sandalyede oturduğunu farz ediyoruz.
Hı hı.
Kibadachi. Hayır, kibada.
Evet.
Ve biz Tuna ile eğlendik ve daha sonra şu şekildeydik.
Hı hı.
Buradan sardığımda, bunu yaptığımızda yukarıdan sardığında aşağı alttan. Alttan. Böyle sıkmıştım onu.
Hı hı.
Ve kaçacak yeri yoktu zaten, bunu yapmak istedim.
Ortopedik engelli olduğu için tekerlekli sandalyedeydi.
Evet, ortopedik engelliydi. Ve basınç noktası denen bir nokta. Bu noktaya yapılan bir hareket canını çok yakıyor.
Hı hı.
Ve daha sonra Murat'a.
Hı hı.
Çünkü sıkan bir güç var. Karşı tarafın gücünü kullandım. Açtım, vurdum. Ve bunu ben yaptım. Tuna veya diğer arkadaşlarım farklı çeşitlerde bir şeyler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yine şovmen içi bir atak yapıldığında buradan gelen bir şeyi oturan bir arkadaşım bunu yapıp burasını alıp tekerlekli sandalyesini döndürerek hatta ve hatta sıkıştırarak devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Amaç burada farklı birkaç çeşit teknik var. Çünkü normal Aikido'daki tekniği tam anlamıyla yapamasalar da sıkıştırma tekniklerini çok rahat yapabiliyorlar.
Pes etmesini sağlamak. Hı hı.
O yüzden de çok rahat öğrenebilecekler.
Hı hı.
Buradan da hani çağrı yapıyorum. Gelsinler, bizi bulsunlar mutlaka, çalışalım. Ne kadar takımımız kalabalık olursa işitme engelli, görme engelli, özellikle Down sendromlu çocuklarla çok daha, tabii bu kadar etkili olmasa da çok daha rahat şeyler yapacağız.
Değil mi?
Güzel şeyler.
Hocam peki Down sendromlu çocuklarla başlarken ilk onlarda nasıl oluyor? Peki minik bir onunla da ilgili hemen hazır varken bitiyor alalım.
Ne? Tabii ne yapacağız? Buyurun lütfen. Down sendromlu çocuklarla oturacağız önce. Önce ne yapacağız? Geriye çekileceğiz.
Hı hı.
Geri lütfen. Selamlıyoruz onları değil mi birbirimizi?
Hı hı.
Onegaishimasu dedik, eğlendik. Domo arigato gozaimashita. Çok teşekkür ederim şarkılarla söyleyeceğiz.
Hı hı.
Kokyo ismini verdiğimiz nefes egzersizi yapıp bununla eğlenecekler. Bir daha lütfen.
Hı hı.
Hem de bu arada Aikido öğreniyorlar. Bunları yaparken sayma sayılarını öğreneceğiz.
Hı hı.
Hayır çocuklar, 3, Evet. İyi. Diye devam edecek. Sonra haydi hep beraber, yanıma gel lütfen. Şikko yapalım. Şikko yerde yürüyüş şeklimiz. Bu şekilde yavaşça bunları yürüyecekler.
Hı hı.
Hem dizleri kuvvetlenecek, hem bu teknikte de eğlenecekler.
Hı hı.
Zararlı olmayan, gel lütfen. Zararlı olmayan tekniğin orijinalini gösteremeyeceğimiz ama onların eğleneceği Nikyo Ura ismini verdiğimiz, hafifçe çevirecek vücudunu, tutacak, döndürecek, yapacak. Orijinali şöyle bir şey. Çok can yakıyor. <laughs> O yüzden bu çok rahat. Böyle bir çevirme. Onlar bununla mutlu olacaklar ve ne olacak? Hem Japonca öğrenecekler, hem sayma sayılarını öğrenecekler. Çılgınlarca eğleneceğiz, öyle söyleyeyim yani. Şu an hayal edemeyeceğiniz çok gizli şeylerimiz var. Evet.
Esra Hocam sanıyorum bu konuda çocuklarla Japonca diliyle bayağı faydalı olacak ve kısa sürede öğretecektir.
Evet. Yani Esra çok iyi o konuda. Gerçekten iyi. Hem arkadaşlarımız ve ben mümkün olduğunca pedagojik eğitimler de aldık. Nasıl yaklaşacağımızı da bildiğimiz için çok keyifli dersler yaşıyoruz. O da çok keyifli bir şekilde Japonca öğretiyor. Ben çocukluğumu yaşıyorum onlarla olurken. Çünkü eğleniyoruz, çıldırıyoruz. <laughs> Öyle bir şey.
<laughs> Esasında bir savaş var ama savaşın içinde de bir eğlence bulmuşsunuz kendinize göre.
Aslında yani bir savaş sanatı Aikido.
Hı hı.
Yani bu cümleyi kullanmak zorunda olduğum için kullanacağım kelimeyi. Öldürme sanatı aslında. Fakat hani biz bunu bir savunma sanatı olarak yansıtmak zorundayız.
Hı hı.
Ama özüne baktığımız zaman gerçekten çok tehlikeli. Çünkü bokken lütfen.
Evet, ben de şimdi onu isteyecektim. Diyecektim ki sadece elimizde bir şey olabilir bize saldıran kişinin.
Bokken.
O zaman nasıl yapacağız ama bunu da kılıcımızla şey yapıyoruz değil mi?
Evet. Aikido bu bir tahta kılıç. İsmi Bokken.
Hı hı.
Bununla antrenman yapılıyor. Çünkü gerçek kılıçla yapmak çok tehlikeli ama ileri seviyede evet.
Hı hı.
Ama arkadaşlarımızla ve ben de bir öğrenciyim. Her zaman öğrenci olmayı tercih ediyorum demiştim ya. Ben de bununla çalışırken işte belirli tutuş açılarını, parmağımızın nerede olduğu, bunun neden burada üstünde olduğu, şuranın işte kılıç şeklinde olması, nerede frenlemesi, nasıl vuracağı. Bunu engelli arkadaşlarımız tekerlekli sandalyede mesela oturduklarında ben milyonlarca tekrarla şeyi çalıştırıyorum. Yani oturduklarını buradan arka tarafa <laughs> sürekli şu hareketleri, kolları. Kolu çalışmayan, çok az çalışan arkadaşım da zaman içerisinde daha yukarı kaldırdığını, hocam biraz daha iyi olacak diyorlar. Bu keyif verici bir şey. Bokenle çalışma yapılıyor. Çünkü ileri tekniklerde, siyah kemerde daha yüksek dan dediğimiz seviyelerde siyah kemer aldıktan sonraki seviyelere dan deniliyor.
Hı hı.
Birinci dan, ikinci dan, üçüncü dan, dördüncü dan. Dördüncü dana kadar sınavlarımız var.
Hı hı.
Daha sonra yaptıklarımız, Aikido'ya kazandırdıklarımız bizim Büyüklerimiz, hocalarımız tarafından değerlendirilip 5. dan. Bu arada şeyler arası bayağı yıllar beklemeniz gerekiyor danlar arası. Bir ise birden ikiye geçecekseniz 2 sene.
Hı hı.
O yüzden de ömrümüz yeterse bir şeyler alırız ama benim için dan önemli değil. Önemli nokta hani o ruhu taşıyabilmek, güzel şeyler öğretebilmek. Buyurun.
Hocam son bir reklama girmeden önce bir de bu şekilde savunma tekniğini görelim isterseniz.
Hı hı. Tabii.
Gösterelim izleyicilerimize.
Tabii lütfen. Lütfen şöyle saldıralım. Bokenle saldıralım. Şimdi ben yavaşça Hakan lütfen. Karşıda bir kılıç var ve o kılıç o kişiyi kesmeye doğru geliyor.
Hı hı.
Shomen uchi atak yapıyor. Karşıdaki arkadaşım ise sadece olduğu yerde yönünü değiştirerek yani ataktan kaçıyor. O Shomen uchi atak yaptı.
Hı hı.
Evet, bu seri anlamda devam edelim lütfen ben anlatırken. Evet, seri anlamda yapıldığında uyum yolu böyle bir şey. Onun kılıcının kalktığını, omuzuyla beraber kestiğini görüyor. Zaman içerisinde o bakmak, görmek kavramı çok önemli.
Hı hı.
Aikidocu dostlarım, bunu bizler hep öğrenmeye çalışıyoruz, öğretmek.
Artık bakmıyoruz, görüyoruz değil mi birbirimize?
Artık görmek, evet görmek çok önemli.
<laughs>
Saldırı geldiği anda aynı anda uyum içerisinde. Daha sonra o noktayı zaten bitti. Kestiğini düşündü. Kal lütfen.
Hı hı.
Kes, kes lütfen. Evet, burada artık Hakan tamamen kontrolü eline almış durumda. Dönüp bir iriminage dediğimiz şeye girdiği zaman, dikkat edin arkaya, ekarte etmiş olacak.
Hı hı.
Lütfen tamam anlamıyla tamamlayalım tekniği. Vuruşu yapalım. Biraz ön arkada lütfen. Hop kaçtık ve en basitlerinden bir tanesi bu.
Hı hı.
Bunu bir alayım lütfen. Teşekkürler. Tantoyla, yani bıçak şeklinde olan, evet.
Daha küçük.
Buna arigato. Buna tanto diyoruz. Bu bir bıçak.
Hı hı.
Gerçek bıçakla çalışmalar şu an için tehlikeli olacağı için çalışıyoruz ama bunu kullanmak, evet, bunu kullanmak şey.
Üst düzeyde olduğu zaman çalışılabiliyor ama.
Burada da yine bir bıçaklama hareketi yapıldığında kotegeishi bir suki dediğimiz yumruk veya bir bıçak hareketinde yine bedensel olarak değiştiriyor. Aynı anda aynı yerde olmayı sağlıyor. Buyurun lütfen. Yakaladı bileğini, bıçağın kendisini kesmediği yer ve ondan sonra arkasından bıçağı çevirdi.
Hı hı.
Kesmeyen yerden de elinden aldı.
Hı hı.
Milyonlarca tekrar yapıldığı zaman vücut bunu artık refleks haline, evet bu benim artık bir tekniğim, bu benim vücudumun bir şeyi diyor.
Kanıksıyor değil mi? Evet.
Devam edelim lütfen yine. Atak geldiğinde onunla uyumlu oldu. Deminki taklayı yaptı. Ters bir yöne, onun kendisine saldıramayacağı bir yöne girdi ve bitirdi.
Hı hı.
Bıçağı tekrar ona teslim etti.
Bu gibi hareketler zincirini tekerlekli sandalyede ortopedik engelli arkadaşlarla farklı çeşitlerle çalışabiliyoruz. İşitme engelli arkadaşlarımla zaten hani bir problemi yok vücutsal olarak, duymuyorlar.
Onlar
Onun için de ben Türk işaret dilini öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenen arkadaşlarımız var. Grubumuzun içerisinde Mehmet Ökten isimli bir kardeşimiz var. Sağ olsun bunun eğitimini aldı. Arkadaşlarıma da öğretmeye çalışıyor. Derslerimize katıldığı zamanlarda da engelli arkadaşlar gelince Mehmet çevirilerini yapabiliyor.
esasında duymuyor gibi görünseler de çok güzel görüyorlar onlar.
Evet. Çok güzel görüyor.
İnanılmaz duyuyorlar, inanılmaz görüyorlar. Yani her iki engelli arkadaşım da olduğu için biliyorum.
Hı hı. Öyle mi?
O yüzden hani yıllarca çocukluk arkadaşım da üstelik hani duymuyorum diye bir şey yok.
Hı hı. Yok.
Yani gerçekte özünde baktığınız zaman testlerde duymuyor ama esasında o sizi duyabiliyor ve refleksleri başka refleksler daha farklı.
Hı hı. Evet. Görüyor.
Ya da görmeyen arkadaşım da aynı şekilde görmemiş olsa bile sizi tanımlayabiliyor. Rengi hiç görmemiş olmasına rağmen o rengi tanımlayabiliyor. O yüzden çok farklı noktaları var. Bence bu tarzdaki bir sanatta da çok daha etkili olacaklarını düşünüyorum.
İnşallah yani biz ekibi oluşturacağız. Ekibi oluşturdukça onlara dediğim gibi küçük testlerle işte kim neleri yapabiliyorsa küçük ödüllerimle böyle bir grup oluşturacağız.
<laughs>
Yapacağız ya, güzel bir şeyler yapacağız. <laughs> Destek bekliyoruz.
Evet. <laughs> Tabii elbette.
Bir şey arz edebilir miyim? Şimdi destek derken şunu söylemek istiyorum. Biz zengin bir dernek değiliz ama kimseden de bir para beklentimiz yok. Gönülden bu arkadaşlarım bu işi yapıyorlar. Suvatte. Üzerimizdeki kıyafetlerden biraz bahsetmek isterim müsaadenizle hemen.
Hı hı. Lütfen.
Dogi denilen bir kıyafet, yolun giysisi. Aşağıda da siyah kemer olduktan sonra giyilen hakama ismi verilen bir özel bir pantolon aslında. Ama ayak hareketlerin evet gözükmesin diye böyle bir şey.
Hı hı. Birleştirildiği zaman.
Özel bir kıyafet. Aikido'ya özgü ve samuraylara özgü bir kıyafet. Şimdi biz mesela bu takımımızı oluştururken destekten kastım buydu. Yani sesimizi duyan insanlar gelsinler. Ben çünkü takımımdaki arkadaşlarıma, yani engelli arkadaşlarıma şunlardan almak istiyorum. Gücüm yettiği kadar alacağım. Yetemediği yerlerde biz varız hocam diyen insanlar bekliyorum. Bu silahlardan dediğimiz şeylerden alıp çalıştırmak istiyoruz. Bunlar çok ucuz şeyler. Gönlü zengin insanları da bu konuda desteğe bekliyorum.
Hocam çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sonra vereceğim. Sonra vereceğim. Tamam.
Çok çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuza şeref verdiniz. Selahattin Bey çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Biz onur ettiniz.
Sağ olun. Çok keyifliydi. İnşallah buradan engelli olan arkadaşlarımıza, herkese çağrı yapmış oluruz.
İnşallah.
Esasında engelsizsiniz.
İnşallah. Evet. Çok doğru.
Buyurun gelin bizimle beraber yapın diyoruz.
Çağrımızı yineleyelim. Evde oturan, çekinen,
Evet.
Evet, herkes
Herkesi bekliyoruz.
acaba yapabilir miyim diyen, bu camia çok güzel bir camia, bir aile.
gelsinler değil mi?
Sadece burada idman olarak düşünmüyorum bunu, çok geniş. Tabii
Yapabilirsiniz diyoruz.
Evet.
yerine göre eğlencemiz var, yerine göre farklı gezilerimiz var. Çok güzel bir camia.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Yani sadece antrenman olarak düşünmesinler bunu.
Tamam, çok çok teşekkürler.
Genelleyelim.
Sesimize ses oldunuz. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Haydi Seyza lütfen.
Efendim kısacık bir reklam aramız var. Aradan sonra tekrar stüdyomuzda olacağız. Bizden ayrılmayın.